Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere kuşlarımı tanıtacağım. Azmanlarım var. Şöyle bakıcılarım var. İki de yavrusu var. Manisa azmanı diye geçiyor. Şurası kümesim. Şöyle azmanın bir tane yavrusu. Arap attı. Şöyle bakıcıların altına azman yumurtası attım. Daha üç dört günlük. Şurada da şöyle bir yavrumuz var. Bir tanesi beyaz. Bir tanesi de mavi kanat attı. Muhteşem bir şeye benziyor. İlk defa böyle bir yavrum oldu. Şöyle göstereyim size. Mükemmel bir şey. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bu ara ölümler çok fazla oluyor kümesimde. İlaç kullanıyorum. Bu da şöyle bir fıstığımız yeni yeni yeme düşmeye başladı. Maşallah var, yerden yem yemeye çalışıyor. Güvercinlerim şöyle kanatları kesik. Çekik pardon, kesik değil. Bir tane şöyle taklacıyla karaozon yavrum var. Hastalanmış. İlaç takviyesi yapıyorum. Diğer kuşlarımın hiçbirinde sıkıntı yok. Şu da taklacı. Anneye çekmiş. Hadi bakalım kümes. Hadi kümes. Kümes. Hadi bakalım ufaklık. Hadi. Yavaş yavaş uçuma hazırlanıyor. Allah Allah. Hadi yuvaya hadi. Hadi geçin yuvaya.
Yuvaya. Başka zaman yuvaya uçarlar. Şimdi uçmak istemiyorlar. Ya hadi bakalım dışarıda kalın. Arkadaşlar bu işe ben hobi olarak başladım. Hiçbir bilgim yokken kuşlardan. Oradan buradan öğrene öğrene. Apartmanda bakıyorum. Bu zamana kadar bir sıkıntı çıkmadı. Sadece bir sıcaklık sıkıntısı var. Çatı açık olduğu için kuşlarımda peynir oluşmaya başladı bazılarında, yavrularımda özellikle. İki kuşumu ondan kaybettim. Onun tedavisine de başladım. Profesyonel değilim. Olduğu kadar. Yani bakmaya çalışıyorum. Sizler sayesinde öğreneceğiz yavaş yavaş. Hoşuma gidiyor. Fazla nüfusu arttırmamaya çalışıyorum. Az kuş. Daha az hastalık. Sadece bir taklacımla karazonum var. O da hediye geldi zaten. Bakıcı olarak kullanıyorum. Sadece bir takım yavru aldım onlardan. Bakabiliyorlar mı yavru diyerekten düşündüm. Hani yavruya bakabiliyorlar mı diye. Güzel baktılar maşallah. Şimdi yavrularını attım. Yine yumurtlamışlardı. Onların yavru, yumurtalarını attım. Kendi şu takımım var. Şu gördüğünüz önlü arkalı duran takımım var. Şunlar. Bunların yavrularını taklacıların altına verdim. Şu da erkek olan. Mahallemizde çok kuş uçuran var. İlk zamanlarda beş tane kuş kaybettim. Sağ olsun şu uçuran abimiz geri getirdi. Bulduğum için, bulduğu için paylaşım yapmıştım. Bakıcı kuşlarımız bunlar. Çok kaliteli değil ama yani kuşlarım hiçbiri kaliteli değil o kadar. Ama güzel.
Benim için değerli kuşlar. Bir tane bangomuz var şurada. Kaçakçıdan aldım onu da. Hatta kaçakçı iki kuşumu yakalamıştı, ondan aldım. Gerek kuşlarımı para verip aldım. <laughs> Evet, şurada yavrumuz var. Şu diğer kötü olan yavrumuz. Babaya çeken yavrumuz kötü, anneye çeken güzel. Maşallah var, annemiz babamız kusuyor. Şu anne yumurtalarını oraya almaya çalışayım. Yumurtalar soğumasın. Ama bir türlü sokamamıştım. Buradan sopamızı alıp annemizi kalkmayın işte, yuvaya sokmaya çalışıyorum. Girmiyorlar. En beğendiğim kuşlarım şunlar. Erkeklik asalete bakar mısınız? Tüye girmiş taklacımız. Kuyruğunun yarısı yok. Gel. Evet, taklacımız giriyor içeri. Bakacımız. Şunların da yavruları var. Bunlar da eş. O mavi kanatlar bunlardan çıktı. Düz beyaz da mavi kanat. Şu erkeğime bir diş bu dişi bulmam. Bunlar da galiba şununla eş olmuş. Bangoyla. Olsun, hayırlısı olsun. Hadi bakalım siz de kümese. Hadi. Hadi kümese. Şu da erkeğim boşta. Güzel bir erkek. Şu ikisi erkek. Güzel erkeklerimden bir tanesi. Şu dişim. Hadi dişi. Bu da diğer bir abimizin kuşları.
Şu kuşumuzu da alalım. İlaç takviyesi yaptım. İnşallah bir şeyi kalmaz diye umut ediyorum. Sen niye giremedin ya? Allah Allah, ilk defa çıkmış gibi. Kuşlarım bunlar arkadaşlar. Kuşlarım böyle arkadaşlar işte. Dediğim gibi yani kuşlardan pek anlamıyorum. Hele dişi erkek uyruğunu pek ayırt edemiyorum. Yeniyim yani. Yeni başlamak isteyen arkadaşlara yardımcı olmak adına çekiyorum böyle bir videoyu. Yani benim hoşuma gidiyor. Azmanlar hoşuma gidiyor. Taklacılar da hoşuma gidiyor ama taklacılar işte azmanlar da böyle kısa burun, paçalı, desenli hoşuma gidiyor yani. Taklacı da yapacağım. Bir çift şöyle sağlam kan bir taklacı alacağım. Şu yavrularım bir kendine gelsin. Şöyle bir toparlansınlar. Şu yavrum moralimi bozuyor. Şuradan bunun kardeşini de kaybettik. Bu azmanın şunun şu beyazlığıyla e, bunun yavrusu vardı. Çok güzel. Onu kaybettik. Peynir yüzünden. İşte sonradan öğrendim. İşte ilaç takviyesine başladım. <coughs> Şu anlık kuşlarımla bir sıkıntı yok. Sadece şu arkadaki yavrum dışında. Sıcak olmasın diye şöyle üstüne şey çektim. Gündüz öğlen sıcağından fazla etkilenmemeleri adına.
on dört tane göz bulunuyor yuvamda. yüz yirmiye yüz yirmiye yüz yirmi genişliğinde, gayet bence yani bu kadar kuş için ideal. Ön tarafı açık, hava alabiliyor. Dediğim gibi bir takım bakıcım var. Diğerleri hepsi azman, Manisa azmanı. Renk renk, çeşit çeşit kara kanadı var. Kesmesi var. Çam kabuğundan hepsi var işte ya. Arabına kadar var. Bir tane de bangomuz var. Onu da şununla eşlen, eş almış galiba. Şu erkeği güzel bir erkeğimiz. Bunun da eşi ölmüştü. Eş almış. İnşallah yani farklı bangoyla azman hiç bilmiyorum nasıl olacak ama eş almalarını isterim. Altından nasıl bir yavru çıkacak görmek isterim. Tepesi yok, paçası yok bangoda sadece. Tepeyle paça yok. Erkeğimizde güzel tepe var, güzel paça var. Güzel renk var. Nasıl bir yavrular atar bilgim yok. Ama güzel bir yavru atacağına inanıyorum. Şu erkeğimize de güzel bir dişi bulursak çam kabuğu gibi değişik bir erkeğim. Gayet güzel olacak. Şöyle bir yem vereyim. Şöyle yem verdim kuşlarıma. Sularını ilaçlayacağım. Yem yiyip su içmelerini istiyorum. Çeşme suyu verdim. Şu an ilaçlı su vereceğim. Onun için yem yemeleri önemli. Yem yiyip su içmeleri önemli.
Baba dişiyi besliyor burada. Yavrumuzu besliyor pardon. Evet, yemeğini yiyen suyunu içiyor. Evet, diğer bir babamız yavrusunu besliyor tekrar. Maşallah size. Maşallah.
Evet arkadaşlar, böylece videonun sonuna gelelim. Tekrar yine güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımı beğenip like atmayı unutmayın daha fazla video gelmesini istiyorsanız. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.